Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın yeni sezonuyla ilgili yepyeni haber ve bilgiler paylaşmaya devam ediyoruz. Aldığımız haberlere göre yeni sezonda birkaç yeni isim diziye veda edecek ve birkaç isim dahil olacak. Dahil olan isimlerden birisi de işte sizlerle. Yeni karakterlerin katılacağı dizide yurt dışından gelecek olan merakla beklenen Halis Ağa'nın torunu rolü için kulislerde adı geçen isim ise Taro Tekin arkadaşlar. Herkes bu ismi merak ediyor ve alınan söylentilere göre Yalı Çapkını'nın ikinci sezonunda Taro Tekin'i de göreceğiz. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenin.